Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda L G Q altmış ekran değişimi yapacağız. Telefonumuzun ekranı gördüğünüz gibi baya bir hasar almış ve ön ekranı komple dağılmış, kırık bir şekilde. Bu videomuzda da L G Q altmış nasıl söküldüğünü, ekranın nasıl değiştirdiğini göstereceğiz. Soru ve detaylı bilgiler için ekranımızda gördüğünüz gibi WhatsApp hattımız var. Web sitemizde canlı destek hattımız var veya ürünün altına sorularınızı bize iletebilirsiniz. Lütfen YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Şu anda L G Q altmış arka kapağını ısı uygulayarak öncelikle arka kapağını açıyoruz. Gördüğünüz gibi etrafına komple ısı uyguladıktan sonra şimdi bir pena yardımıyla veya ince bir jiletin yardımıyla arka kapağını açıyoruz. Evet, arka kapağını açtıktan sonra şimdi arkasında bulunan vidaları tek tek sökeceğiz.
Telefonumuzun vidalarını açtıktan sonra anakart koruma kapağını kaldırıyoruz. Evet, sizlere iyi seyirler dilerken dediğim gibi soru ve önerileriniz varsa bize iletebilirsiniz. Lütfen kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Tekrardan teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Ver ver.